Ruhsal bağlantımız bizi aynı zamanda ruhsal amacımızı belirten, e, ruhsal, ruhumuzun neye ihtiyacı olduğunu gösteren e, ve ruhumuzun bu dünyada, bu bedende olmasının sebebini bilmemize sebep olan, e, onun için de onunla bağlantıya geçmek ve aynı zamanda net zihin formülüyle de e, çalışarak zihnimiz de arındıkça rahmimizin ve kalbimizin de yargı e, ve ihtiyacımız olmayan enerji birikiminden de arındığı noktada ruhsal bağlantımızın daha güçlendiği ve kendimizle bağlantımızın daha yükseldiğini e, görebiliyoruz. Ve şu an kadınlarımız da e, birçoğu öğrencilerim de bunu deneyimliyor zaten. E, o yüzden hani sultanın uyanışı, zihin çalışması, değerler çalışması, e,